Cenova'yı açarken.
Tabii. Cenova'yı açarken Cenova sarmayı açıyorsunuz. Self-tacking halatı vince 3 tur doluyorsunuz. Şu şekilde. Saat yönünde. Unutmayın. Bu şekilde bu şekilde vincin arasına geçirip geçtiğine emin olup tuşa basıyorsunuz. Yelken açılıyor.
Açılıyor.
Ana yelken de aynı şekilde.
Açıldıktan sonra da bunu kapatıyoruz.
Yani kapatın. İşiniz olmadığı zaman kapatın. Tam kapatırken de tam tersi. Bunu kapatıyorsunuz.
Evet.
Bunu açıyorsunuz.
Bu sefer sarmayı sarıyoruz.
Bunu sarmayı. Evet. Bu sefer bunu alıyorsunuz. Yelken tekrardan geri sarıyorsunuz. Aynı şekilde de ana yelken. Yelkeni açarken bu halatı kullanıyorsunuz. Gri kırmızı. Bunu boş bırakıyorsunuz. Sararken de bunu kullanıp bunu boş bırakıyorsunuz açmayı.
Ana yelken de böyle.
Evet. İşiniz bittikten sonra bütün halatları bu şekilde elinizle çekerseniz bütün halatların boşluğunu almış olursunuz.